Vloglar. Yani şu anda arkadaşımın kanalından konuşuyorum. Bugün bizim, beni takip edenler bilecektir. Benim salonumu gezeceğiz. Arkadaşlar şöyle ki ben dış ses olarak konuşuyorum. Şimdi bakın Duru'muzun böyle acayip büyük bir şekilde loller.
And there's one thing that I need from you.
Sütlaç Samanlı'nın büyük bir şekilde böyle Rumeli Family, işte kapibara desen, işte miniş falan.
Can you come through?
O tarz şeylerin bulunduğu bir odası var. Yani bildiğiniz koleksiyon sayılır. Şimdi biz buradan size bir tur yapacağız. Bakın burada lolümüz falan var demiştim size.
And there's one thing that I need from you.
Burada Lady Diva falan var. Bunların hepsini şimdi oyuncak turunu yapacağız.
Can you come through? I might lose my mind.
Duru başlasın. Evet. Öncelikle ev turumuzdan başlayalım isterseniz.
Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down.
Evet, şu ikisi aynı ev arkadaşlar. Evet, onu da ben düzenledim bu arada. Şimdi
Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can be.
öncelikle göster. Öncelikle başla. Şimdi öncelikle şurada minik bir en üst kattan başlayalım.
Yeah. I'm trying to realize
Yatak odamız var. Bu odaya dokunmuyoruz. Sadece koltuğun yerini değiştirdik. Burada böyle bir ayıcığımız var. Dev ayıcık.
it's so hard to not be fine on you.
Onlar için. Deprem olduğu için biraz önce onlar kapıda ama ben ev boşken hemen yakaladım.
Oh,
Evet, şimdi ikinci kata gidiyoruz. Neyse, şimdi bu odamızda da böyle oyun odası gibi düşünelim. Salon falan.
all this
Lamalistan'da salonda mutlaka yatak olur. Bu yüzden de yatağımız falan var.
these last exhausting.
Televizyon. Şurada balkon var ama birazcık şemsiyesini sorun var.
Şöyle birazdan şöyle.
Şöyle.
Imagination.
Tamamdır. Aşağı indik.
And there's one thing that I need from you.
Şurada burada tuvaletimiz var yine. Buraya özellikle Ekin düzenledi. Şu ayırma şeyini falan filan.
Can you come?
Bence harika oldu. Bayıldım ben yani. Neyse. Sonra burası mutfak işte. Buzdolabımızın içi merak ettiyseniz şey. Çok bir şey alışveriş yapmadık. Burada çok bir şey yok.
Evet arkadaşlar, çok alışveriş yapmadık. Ve burada ben birazcık konuşayım.
And there's one thing that I need from you.
Şöyle pastamız, pastamız ve dondurmamız var.
Can you come?
Bunları çok seviyor özellikle Sıla Sıla.
Ain't got much to do.
Bunları da tabii ki tasarımını ben yaptım. Buradan böyle duvarlı geçmeli ve banyomuz var.
Too old for my hometown. Went to bed and knew.
Çok güzel bir banyo.
Neyse sonra
Couldn't put my phone down.
Evin devamı.
Scrolling patiently.
şimdi burası yatak odası.
It's all the same to me.
Oreo ile Pico'nun.
Şöyle bir dakika.
Tanırsınız beni takip edenler.
Just faces on a screen.
Lambalar onlar da minik.
Yeah.
Sonra işte burası bu kadar minik bir atıştırmalık yer var.
I'm trying to realize it's so
Sonra üst kata geçtik. Burası giriş katı zaten. Şuradan merdiven var.
Arkadaşlar buradan giriyorsunuz böyle balkon gibi ama giriş yeri diye düşünüyorum.
hard to not be fine on
Şu aslında masa örtüsü ama
Ben bunu halı diye düşündüm. Bence daha da yakıştı bu arada buraya.
bence daha yakıştı. Evet. Sonra burada koltuk. Gene tabii ki yatak.
All this
Sonra da böyle minik bir masamız var. Bu normalde kibrit kutusu. <laughs> Bu arada parantez açtım ve kapattım. Minik bir kalemlik gibi bir yer var şurada. Ama yakıştı bence.
imagination.
Evet, gene mutfak.
And there's one thing that I need from you.
Yukarıda böyle köpek odası diye bir şey yaptık. Yani evcil köpeklerimiz var.
Can you come?
Ve şimdi şu anda yoklar.
Evet. Şimdi bir geçiş yapalım. Arka tarafa geçiş yapalım.
Evet.
Tamam. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Ameliyathanemiz. Dur anlat.
Bu normalde değil. <laughs> Ama ben cerrah olmak istediğim için biliyorsunuz. Ameliyathane olarak kullanıyordum.
And there's one thing that I need from you.
Şurası şimdi hastanenin iç kısmına geldik. Bu doktor normalde ama şu anda bir oyuncu giyiyor oyun için.
Can you come?
Bu Bay Winkins, tanırsınız.
Bu Cumhurbaşkanıymış.
Yamanistan TV'de Cumhurbaşkanımız. Bu da boya ölçmüş yeri falan filan. Doktor masası.
Şöyle ben şöyle yakından bir netleyeyim. Şöyle bak burada hatta arkadaşlar göz testi
Göstereyim. Göz kontrolü.
And there's one thing that
kontrolleri için.
Burada birkaç ilaç var.
I need
Bu arada bu kutunun içi dolu. Böyle ilaç var içinde.
Can you come?
Yani normalde set olarak öyle çıkmıyor. Ben ilaçları kutunun içine koydum. Daha çok ilaç Ama hastalar kullanıyor tabii ki.
Okey.
Bu pamukları parantez aç parantez. Bu pamukları makyaj kulak çubuğundan aldım. Kapa parantez. Devam ki. Burada süs olarak bir ilaç duruyor. Takvim var ama yanlış. Şu anda ayımız onu göstermiyor. Burada da hastaların hasta beklerken, yani sıralarını beklerken okuyabilmeleri için minik kitaplar var. Şöyle.
Hı.
Şurada bir tane daha var.
Tamamdır. Şimdi o zaman arkadaşlar bu sefer size sürprizli bir şey göstereceğiz. Hadi bunu çoğunlukla böyle ben anlatayım. Sonra birazcık da Duru anlatsın. Ama çünkü bununla ilgili çok güzel detaylarımız var. Neyse şimdi geçiş yapıyoruz. Okus. Evet arkadaşlar böyle bir yer yaptım. Böyle bir şey. Bunu <laughs> sütlaç.
Sütlaç. Aa, ismini
Ay unuttum. Evet arkadaşlar şimdi bu setimizde de biliyor musunuz? Bu Türkiye'de falan filan yok. Bu İngiltere var ya. Sütlaç samanımızın dayısı arkadaşlar. Danimarka'da yaşıyor. Ve bunu İngiltere'den özel getirmiş oraya. Ondan sonra arkadaşlar devam edelim şimdi. Buraya minik bir tanıtım yapacağım.
Şimdi öncelikle bunun özelliklerini paylaşıyoruz. Burada minik bir piyanomuz var ama bu setin içinden çıkmıyor şöyle. Şurada bir tane cellomuz var. Bunu arkadaşım aldı.
Evet çok güzelmiş.
Evet. Burada şu şey dönüyor.
Evet böyle hatta bunun zemini de değişebiliyor arkadaşlar.
Evet.
Şöyle değişiyor.
Şunu çıkarmak gerekiyor.
Çıkar bakalım.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar bu arada neydi bu?
Balerinin
İşte bar.
bar, balerin barlarımız.
Antrenman yaptığı.
Bu da böyle Karlar Ülkesi'ndeki Elsa'nın zeminine benziyor. Evindeki zeminine.
Hayır, buz pateni de yapılıyor bu tiyatroda.
Ha.
O yüzden. Tamam şimdi arkadaşlar. Bunun çok iyi bir özelliği var. Bunu en son açıklayalım. Evet, en iyi özelliği. Evet. Burada balerin içinden çıkıyor.
Evet balerin varmış.
Ayrıca da iki tane satılıyor ama biz almadık. Çünkü Türkiye'den bir de onun için getiremezdik. Zaten yok.
Nerede? Bunu nereye koyuyoruz?
Şöyle bir dakika ben.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle ki sahne arkası böyle burada giyiniyor işte.
Sahne arkası.
Burada ayna var da göstermeyelim şimdi şey gözüküyor. Kamera gözüküyor. Bu arkası var. Buraya çıkartabiliyoruz. Çıkartalım.
Şöyle.
Şöyle arkadan da böyle kapı var.
Evet.
Açayım bir dakika şuradan.
Bir de şu şekilde arka planımız var.
Böyle bir arka plan arkadaşlar. Bence çok havalı duruyor.
Evet.
Soft böyle. Burada da gene giyinme kabini gibi bir şey var. Buradan cam gözüküyor. Ne giyinme kabini derseniz. Yani bunun sebebini ben bilmiyorum. Benim değil çünkü.
Orası böyle eşyaları koymak için falan filan.
Ha evet olabilir.
Yapacağım falan da.
Makyaj şeyi gibi böyle hazırlanma makyaj şeyi.
Evet.
Tamam. Şimdi bence en iyi özelliğini gösterelim.
Evet.
Şimdi bir dakika şöyle bir yanlarına bakalım. Özelliği anlayabilecek miyiz? Evet. Böyle bakıyoruz şimdi. Şurada da, burada da bir şeyler yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bulabilenler yorumlara yazsın. Şu an size 6 saniye veriyoruz. 1, 2,
Açıyorum.
5, 6. Başlat.
Şimdi kameradan ses çıkmıyor olabilir bu arada ama Tuğba'yı çalıyor. Duyanlar varsa.
Şöyle bir dakika.
Şöyle. Ses şuradan çıkıyor zaten. Şöyle süslü bir yerden.
Şöyle. Burada böyle hoparlörümsü bir şey var. Ama bence Duru sen bunun pilini bitirmemek için açmamalısın dostum.
Evet. Zaten 40 yılda bir açıyorum. Bir de şu müzik var. Fındık kıran.
Çok iyi. Hadi. Başla. Haydi. Oh yeah.
And there's one thing I need from you.
Havada bacak.
Tamam. Şimdi
Bence arka tarafa ışınlanmak için sihir yapalım. Kapattı. Şimdi nasıl bir sihir olsun? Bu sefer sen seç. 1, 2, 3 sihir olsun. 1, 2, 3. Evet. Şimdi burası köyümüz. Bakın burada bildiğiniz pazardan çorap seçer gibi karakterinizi seçiyorsunuz. Hayır. <laughs> Tamam, bu minik bir espri değildi ama burada karakterinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. İstediğinizi oynatıyorsunuz. Kadayıf. Kadayıf en sevdiğim sanırım. Yok değil. En sevdiğim sütlaç. Sütlaç. Burada sütlaç. Sütlaç aşko. Aşko. O sütlaç değil. Pekmez. Ya bir düzgün söyle şunları ya. Şimdi arkadaşlar şöyleymiş. Bir dakika, tahin hangisi? Tahin şu. Tahin. Tahin. Bu da pekmez. Bir dakika. Pekmez. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Şimdi sen gel, sen seç diyeceğim. Bir saniye şimdi o gitsin arkadaşlar. Gitsin o. Go olsun, go olsun. Ben bu sefer buradaki pastayı tanıtayım. Öncelikle buradan böyle. Ya burada her şey düşüyor bu arada ya. Neyse bak. Burada orada bir şey koyarken diğeri düşer. Farkındayım. Evet. Şöyle şurada şöyle bir yer var işte. Fırın. Sonra evet fırın. Burada böyle anahtarlık koymuşlar. Alakaysa yani. <laughs> Bu da adı neydi bunun? Lone Star. En sevmediğim. Lone Star. En sevmediğim dayısı var. Ya arkadaşlar ben LoL oynamıyorum. Neyse işte. Ben de sevmiyorum aslında ama eskiden kalma. Evet böyle bakın şimdi. Şimdi şöyle şöyle dönüyor bunlar, böyle dönüyor. Bunu fark ettik. Ve bu ne? <laughs> Ne? Ha. Onu buraya pastayı koyuyorsun şurada fırında yapıp. Tamam okey, böyle döndürüyorsun. Tamam çekin. Evet tamam şimdi o zaman son birkaç yerimiz kaldı. Şu tarafta da var. Onu göstermeyeceğim şimdi o sürpriz olsun. Şuraya geçelim bence. Ama oraya da bir sihir yapalım. Ne yapalım? Tamam gene aynısını yapalım bence. <laughs> Yok bence bu sefer. Hayır sütlaç da yapalım. Evet bu. Hayır. Tamam. Şimdi sütlaç gelmiş bu arada. Lamamız bunu getirmiş. Kendisi de bir lama. Şimdi sütlaç sihri yapalım. Sütlaç oz, mütlaç oz.
Duru anlatıyor.
Şimdi burası market. Şimdi burada bir normalde kasiyer oluyor tabii ki. Ama şu anda marketimizden birileri bir şeyler almış.
Netle artık. Netlesene.
Netliyorum. Şurada donut var.
Hayır sana demiyorum. Kameraya dedim kızım, anlamadım.
Ha. Donut var.
Burada bir sürü meyvemiz var. Keşke ben bir Slytherin olsam Duru beni beslese. Bu arada gerçek adı Duru.
Neyse şurada biliyorum. Yani söylüyorum.
Hı. Yani keşke Duru beni burada beslese arkadaşlar.
Gerçek adım değil bu arada. Sütlaç sahte adım Duru. Öyle. Neyse.
<laughs> Opsiyonel.
Buradan şöyle oluyor. Altta bir sepet oluyor tabii. Buradan eşyanızı alıyorsunuz. Şöyle şöyle sepete atılıyor.
Evet bunu biliyoruz. Tabii ki biliyoruz canım benim.
Yani.
Burada donutlar falan var. Aşağı iniyoruz. Burada hiçbir şey yok. Buraya masa diye kullanıyor kendisi.
Hayır. Hayır. Restoran orası.
Restoranmış.
Marketten alıyorsun. Yemeklerini restorana yaptırıyorsun. Burada yiyorsun.
Yersen. Hadi bakalım.
Hayır yenir.
<laughs> Onu demiyorum ya.
Restoranda uzun bir video gelir.
Evet şimdi o zaman saç büyüsü yapalım.
Neyse.
Okus pokus abrakadabra pokus. Arkadaşlar böyle niye aniden böyle bir şey yaptım anlamadım da. Neyse. Durumuzun 10.000 tane evi olduğu için bitmiyor asla arkadaşlar. Burada Moment var.
Ama bu 150 liraya aldık bunu. Yani çok.
Valla. Bu kadar ucuz.
Tamam olabilir, niye fiyat söylüyorum. Reklam değildir. Asla reklam değil.
Evet.
Az önceki de reklam değil. Reklam diyen varsa reklam değil lan. Şimdi biraz delirmiş olabilir.
Demin deliydim. Evet.
Evet, biraz delirmiş. Benim hani ne helele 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 helele.
Burası aslında
Bir dakika dur. Helele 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 helele.
neyse. Burası aslında Luck'ın evi. Labubum. Tanıyan.
La baby, la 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 baby.
La la bu la bu bu. O sırada Labub şarkısı başlarmış.
Tamam şimdi.
Şurada minik bir havuzumuz var. Gördüğünüz gibi mochi yüzüyor.
Oh my god. Çok iyi. Oha.
<laughs>
Abi ben havuza gireceğim. Hop hop hop.
Neyse üst katta yatak odaları var. Bu evi aldığınızda gerçekten.
Vallahi ucuzmuş. Neyse. Devam ediyoruz. Reklam değil ulan. Reklam değil. Neyse devam edelim. Çok ulu.
Bu reklam değildir. Ana sınıfından mezun olurken verildi bana.
Evet çok güzel.
Bu ev.
Kesinlikle çok sigma arkadaşlar. Herkes alsın, reklam değil.
Bu arada gördüğünüz gibi şurada tek kapı var. Burada iki kapı var. Bu ev, yani arka kapısını görmüyorsunuz. Bu ev, şurada okul.
Oha inanamıyorum ne? Oha! Rezerv. Ay bir de buraya otel yapmış. Ay çok çok sigmasın abi.
Otel burası aslında ama içinde çok şey yok.
Çok sigmasın. Çok havalısın ya.
Hamburgerci.
Of, çok havalısın ya. <laughs> Neyse devam. Şimdi hamburger sularım. Niye böyle bir şey dedim biliyor musunuz aşkım?
Çünkü hamburgerci var.
Hamburger yiyeceğiz. Şimdi hamburger yiyelim. Aa düştü.
Merhabalar.
Abi bak bu da hamburger. Bunu ben mi aldım? Ben mi aldım? Yok.
Evet. Değil.
Yok abi ben.
Kapibarayı sen de.
Ha doğru. Çok yakın arkadaşız da biz.
Öyle. Öyle.
En sevdiği arkadaşım ben olduğum için, benim en yakın arkadaşım da o olduğu için. Onun en yakın Ya <laughs> neyse işte en yakın arkadaşım olduğu için tabii ki her gün buluşuyoruz arkadaşlar.
Sütlaç da var.
Annelerimiz de çok yakın. Neyse devam edelim. Şimdi burada çok aşkı kuşku bir hamburgerimiz var. Kesinlikle ısırılmış.
O şey, hayır. Ben ısırdım ya. Isırılmadı. Isırılmadı. Ben ısırdım. Ben ısırdım.
Tamam olabilir. Tamam aşka devam. Şimdi seni çok sevdim bu arada. Çok slay'sin. Slay'liyorsun.
Biliyorum.
Çok.
Lady'nin kolyesinde yazıyor.
Sen Lady Diva'nın ikisisin ya. İkinci böyle. İkinci Lady Diva'sın benim için. Aşko.
Pardon. Boynumdaki sılaya bas. Aa deli.
Ya o da bir ayrı havalara giriyor. Neyse. Burada değişik bir dağ evimiz var.
Orası şey çok garip bir yer. Çünkü şey şu kirpi var ya, asansör boşluğuna düştü.
Evet belli. Biliyorum onu ya. Geçen sene düştü arkadaşlar.
Evet, asansör boşluğuna düştü kendisi. Bu yüzden böyle yüzü falan biraz eğik. Ama en sevdiğim Slay'ım. Çünkü asansör boşluğuna düştü. Birazcık hasta.
Yani birazcık böyle aşkolar, yani özel bir şey olduğu için çok slay bir şey, anladınız mı? Yani çok slay.
Neyse. Sonra onu çıkarttırdık falan. Asansör görevlisi geldi.
Evet bunlar 300 bu arada bunlar.
Bunların üçüncüsü var.
Bunun hikayesi çok garip yalnız. İlk geldiğinde şununla şu vardı ikisi.
Hı hı.
Sonra bu kayboldu diye, asansör boşluğuna düştü diye babam bana bununla şu evi aldı.
Hı hı, okey.
Sonra asansör boşluğundan çıktı, 300 oldular. Bitti.
Çok iyiymiş abi. Çok iyi bir hikayesi var. Şimdi asıl Slay eve geçiyorum. En Slay ev, en sevdiğim ev. Ha bu arada ay, ev değil.
Ev değil.
Neyse. Neyse artık. Bakın burada böyle bir donutlar falan filan.
Date yeri.
Uf, çok iyi. Çok, çok güzel date yeri ama. Neyse.
Evet ben.
Okus pokusingen, Slayingen, Evet şimdi. Aşkolarım, kuşkolarım. Burada benim en sevdiğim, en soft, en peri, en mükko yer. Bak şöyle göstereyim hatta.
Bir dakika.
Bir dakika. Abi şunlar falan çok iyi değil mi? Aşkı kuş.
O neden? O neden sen biliyor musun acaba? Çünkü şuradan, şundan.
Neden?
Şimdi buradan çıkıyoruz böyle.
Ha anladım, okey.
Sonra şuradan tutunuyorsun böyle.
Tamam, o şey yapıyor anladım. Biliyorum ya, anladım be.
Sonra
Ne değişti abim? Oradan bura ne farkı var? Neyse burada böyle bir helelele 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 helelele
la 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 la. Sonra buradan düşüyorlar falan. O mantıksız bir şey olmuş.
What?
Şuradan yer var şöyle.
Diye böyle.
Kaymalı.
Ya şu çok aşk kuşku diyor ya. Ben bunu çok sevdim. Bir dakika bunun fotoğrafını çekeceğim.
Bir şey diyeceğim. Bu arada şimdi biz şunları kaldıralım. Çok özel bir şey var. Şimdi bir dakika.
Evet.
Şu köprüyü kaldırıyoruz. Şu ne? Anahtar.
Oh my god.
Sonra şimdi bu kaleyi çeviriyoruz. Çevirelim.
Okey, çeviriyoruz. Okey. 3. Çok iyi. Oh my god yani.
Sonra şurada ne var? Şurada bir şey var.
Oh my godness. Oh my godness.
Sonra bu şeyi bu anahtar olmadan açılmıyor.
Bir dakika ama açalım mı?
Bir dakika. Bir dakika açacağız zaten. Anahtar olmadan açılmıyor. Şimdi aç bakalım. Çevir. Anahtar çevirmen gerek yalnız.
Dakika. Ya ben anahtar açma konusunda vallahi kötüyüm ama.
<laughs> Bir dakika takayım mı?
Yani bir dakika dur. Heh.
Çevir.
Ne tarafa? Heh, açıldı.
Şöyle. Açıldı. İçinden altın taş çıktı.
Of diva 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 ya diva abi diva diva. Slay diva her şey bak. Bence bunu en çok hak eden bu. Çok slay'sin abim ya.
<laughs>
Çok slay'sin. Erkek mi kız mı bu?
Kız. Pardon, erkek de olabilir, <laughs> bilmiyorum.
Tamam. Ya neyse boş ver şimdi, önemli değil ama kız. Bir dik dur be. Arkadaşlar buna çok kırıldım, dik durmuyor. Özürlü herhalde. Neyse. <laughs> Şimdi yanlış anlaşılmasın. Şöyle bu divamıza veriyorum. Gıcık olsun lady divamız.
Hayır, o şey tavşanlar için değil.
Ya ne yapayım ya? Aşko ya. Çok slay'sin ya. Neyse arkadaşlar videomuzun süresi bitiyor. Süresi bitiyor.
O taş şöyle takılıyor.
Göster artık.
Başka durdurmak zorunda kaldık. Bir şey söyledi de Duru. Neyse bu taç normalde şöyle takılıyor ama okey. Şey bu kulak biraz büyük olduğu için. Ve şuradan iniyor. Tamamdır. Şöyle iniyorsun, mağara var. O zaman Tamam, biz bir lama olup gelelim.
Alsanıza, belki lazım olur. Ama şaka bir yana bugünkü videomuzun da sonuna geldik lamasılarım. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi salonumuzu gezdik. Neyse. Abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Güzel, görüşürüz.
Slay kalın.